Van'ın huzur ve asayişi için başarılı görevlere imza atan Van polisi bu kez görev yaptığı şehrin tanıtımı için farklı bir çalışma yaptı. Van İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde farklı şubelerden görevli polisler, kentin tarihi, turistik ve kültürel değerlerini seslendirdikleri türkülerle tanıttı.
Van İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde farklı şubelerden görevli polisler, kentin tarihi, turistik ve kültürel değerlerini seslendirdikleri türkülerle tanıttı.
Her dem gidem o yâre, koy desinler dostudur.
Van'ın huzur ve asayişi için başarılı görevlere imza atan Van polisi, bu kez görev yaptığı şehrin tanıtımı için farklı bir çalışma yaptı. Birbirinden güzel türküler eşliğinde hünerlerini sergileyen polisler, Van'ın tanıtımına katkı sağladı.
Bezeden olan
İğnenin yıldızından kıza göz eden oğlan.
babam sana kız vermez, git para kazan oğlan. Babam sana kız vermez, git para kazan oğlan.
Van Gölü'ndeki Akdamar Adası'nda kentin yerel türkülerini seslendiren polisler, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğrencilerinin halk oyunları gösterisiyle başlayan bir klip hazırladı. Klipte Akdamar Kilisesi ve tarihi camiler ile Van Gölü sahilinin muhteşem manzarası da yer aldı.
Bu derenin geveni, geven sarmış geveni.
Paşa'dan emir gelmiş, seven alsın seveni.
Paşa'dan emir
Emniyet hazırlanan kliple Van Kalesi, Edremit Kız Kalesi, Gevaş Selçuklu Mezarlığı, Van Müzesi, Van Kedi Evi, Eski Van Evleri, Van Balığı Av Serüveni, Ters Lale, Balık Göçü, Muradiye Şelalesi, Akdamar Adası ve Hoşap Kalesi gibi birçok tarihi ve turistik yerin yanı sıra meşhur Van Kahvaltısı'nın da tanıtımını yaptı.
Babam sana kız vermez, git para kazan oğlan.
Polisin hem çaldığı hem seslendirdiği tanıtım klibinde bekçi ve öğrenciler de yer aldı.
Eğlenin yıldızından kıza göz eden oğlan.